Allah'ım, sana ellerimizi açtık. Kula bükülmeyen boynumuzu sana büktük. Yalnız senin huzurunda diz çöktük. Sen her şeyi gören, her şeyi duyan, her şeyi bilensin. Karşımızda senin ezanını dindirmek isteyenler var. Kendilerine masumların bedenini siper edenler var. Biz de bugün kendi bedenlerimizi masumlara siper etmeye geldik. Vatanımızın bir karış toprağını namerte ezdirmemek için, kanları dökülen ecdadımızın mirasına sahip çıkmak için bugün mermi diye namlumuza imanımızı sürdük. Allah'ım, sen bizi hedeften şaşırtma. Nefsimizi sildik, künyemizi sildik, ismimizi sildik. İsmimizi peygamberimizden ötürü Mehmet bildik, Mehmetçik bildik. Onun hürmetine bize yardım et. Üstümüzdeki üniformalar bize cevşen olsun. Can verirsek mezarımız cennet bahçesi, gülşen olsun. Biz senin aşkına saf tuttuk. Sen de bizim ellerimizden tut. Bize güç ver ya Rabbi. Onların yalanlarını, planlarını, yılanlarını yenelim. Burada saf tutanlar, bayrağımız ve ezanımız yeniden göklere kavuşsun diye hücuma kalkacaklar. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.